Aslına bakarsanız insan ve insanı inceleyen bütün mekanizmalar psikolojinin ders konusu içerisinde de yer alıyor. Dolayısıyla dersler de bunlara göre dağılmış vaziyette. Mesela bir gelişim psikolojisi dersimiz var. Bu anlamda sağlık psikolojisi dersimiz var, ruh sağlığı derslerimiz var. Tabii ki anatomi, fizyoloji ve buna ilişkin derslerimiz var. İnsan söz konusu olunca insanın içinde yaşadığı topluma dair, topluma ait olan değerleri yansıtan mekanizma ile ilgili olan dersler var. Sosyoloji dersleri mesela, antropoloji dersleri mesela. Dolayısıyla tabii insan ve içinde yaşadığı toplum denilince ilişkiler devreye giriyor. Bu ilişkileri inceleyen derslerimiz var. Bu anlamda insan ve insana dair olan dediğimiz her türlü dinamiğe ilişkin ard alanını değerlendirmek için birçok noktada bilgi alabileceğimiz, dönüt alabileceğimiz derslerimiz var. Artı tabii bir bilim insanı olmanın gereği olan bilimsel araştırma yöntemleri, istatistik gibi model ve yöntemlerle ilgili derslerimiz de var.